Arkadaşlar, şimdi ikiz terapisine hoş geldiniz. Bir elini kaldır. Bir ayağını kaldır. <laughs> Bir gözünü kapat. Bir gözünü kapat elinle. <laughs> Tamam. Şimdi Burnunu tut.
En son videoyu izleyin.
Saçını çek. Zıpla. Diz çök. <laughs> Oha. <laughs> Bir elinle kulağını tut. <laughs> Şaka.
Şaka.
Göbeğine dokun. Bir elinle göbeğine dokun. <laughs> Gözüne tut.
İki gözüm.
Ay, bir. Oo, tamam.